Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan enflasyon oranı beklenti üstünde gelince ons altında yukarı yönlü bir hareketin oluştuğunu gördük. Bu hareket dolar endeksindeki görülen gevşeme ile kuvvetlenirken bin yedi yüz elli dolar seviyesinin üzerine test etmesine neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri tahvil getirilerindeki görülen yatay seyir ons altındaki hareketi destekliyor. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde bin yedi yüz yetmiş beş ve bin yedi yüz seksen beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskılarının devam etmesi halinde ise bin yedi yüz elli ve bin yedi yüz otuz beş dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Gram altın tarafında ise Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısından faiz oranlarında değişikliğe gidilmezken kısa süreli de olsa yukarı yönlü bir hareketin yaşandığını gördük. Ons altında Amerika Birleşik Devletleri on yıllık faiz oranlarının geri çekilmesi ve küresel olarak doların değer kaybetmesi yukarı yönlü hareketleri kuvvetlendiriyor. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranı beklentilerin üzerinde gerçekleşirken ons altına olumlu yansıdığını gördük. Gram altına teknik olarak baktığımızda gram altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde dört yüz altmış ve dört yüz yetmiş Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası bir satışların yaşanması durumunda ise dört yüz elli ve dört yüz kırk Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise İngiltere ekonomisi iki bin yirmi bir yılı birinci çeyreğinde yüzde bir virgül altı küçülürken buna karşın I M F İngiltere ekonomisinin büyüme beklentisini yüzde dört virgül beşten beş virgül üçe revize ederken Amerika Birleşik Devletleri'nde Mart ayı enflasyon oranı yıllık bazda yüzde iki virgül altı olarak gerçekleşti.
Amerika Birleşik Devletleri'nde hem on yıllık tahviller hem de dolar güç kaybederken pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü seyrini sürdüren paritede olası satış baskılarının gelmesi halinde bir virgül otuz yedi otuz ve bir virgül otuz yedi seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Yukarı yönlü seyrin oluşması durumunda ise bir virgül otuz sekiz ve bir virgül otuz sekiz otuz beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Dolar yen paritesinde ise hafta içerisinde Japonya Merkez Bankası Başkanı Kuroda'nın yaptığı açıklamalarda ekonominin ilerleyen zamanlarda iyileşmeye devam edeceğini belirtirken yüzde iki enflasyon oranına ulaşmak için parasal gevşemeye devam edeceklerini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Mart ayı enflasyon oranı beklentilerin üzerinde yüzde iki virgül altı olarak gerçekleşirken Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvillerinde görülen geri çekilme olumlu yansıdığını görüyoruz. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketini sürdürmesi halinde yüz dokuz virgül otuz ve yüz dokuz virgül seksen seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarının oluşması durumunda ise yüz sekiz ve yüz yedi virgül kırk beş seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.